Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Alanya'dan sesleniyoruz. Yanımızda ev tekstil ve mutfak aletleri alanında faaliyetlerini gösteren Merve Hanım'la birlikteyiz. Bugün şimdi hep birlikte kendilerini ve firmalarını tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Merve Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş buldum. Siz de hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Tabii ki burada yaptığımız faaliyetlerden, ürün gruplarımızdan bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz lütfen?
Ee, ben Merve, mağaza müdüresiyim, Alanyalıyım. Ee, Topçu Grup bünyesinde Karaca'ya bağlı olarak açılmış fra- franchise mağazasıyız. İki yıl oldu açılalı, iki yıldır burada çalışıyorum. İki yıldır faaliyet göstermekteyiz.
İki yıldır burada bu alanda müşterilerinize faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz. Peki ürünlerimizden, ürün gruplarımızdan, burada yaptığımız faaliyetlerden biraz izleyicilerimize bahsedebilir misiniz lütfen?
Eee, tabii. Eee, mağazamızda Karaca'nın ürettiği Karaca, Karaca Home Cook Plus, eee, Homend'in birçok elektronik ürünleri ve Kaşmir halının, eee, modellerini bulundurmaktayız. Eee, Karaca Home yani yatak odasına dair A'dan Z'ye düşün, aklınıza gelebilecek her şey, eee, banyo ihtiyaçları, plaj kıyafetleri, mutfak, mutfağa dair A'dan Z'ye elektronik küçük ev aletleri dahil her şey, süpürgelerimiz, eee, robot süpürgelerimiz. Eee, bu alanlarda düşünebileceğiniz bütün ürünler mevcut mağazamızda.
Burada birçok ürün bulunmakta. Peki biraz da yaz dönemine geliyoruz. Biliyorsunuz ki düğün sezonu artık başlıyor ve kadınların ilgi alanı da tam olarak sizin sektör. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Kampanyalarınız oluyor mu?
Biz, eee, mağazamızda çok güzel kampanyalarımız var. Özellikle ilk evlenecek bir insanın bütün mutfak ihtiyaçlarını tek seferde karşılayabileceği ban- banyo ihtiyaçlarını, eee, yatak odası ihtiyaçlarını A'dan Z'ye karşılayabileceği çok güzel paketlerimiz var. Mesela mutfakta uygun ve içinde küçük ev aletleri dahil her şeyin bulunduğu çok uygun fiyata, eee, bütün mutfak ihtiyaçları, elektronik ürünlerini alabileceği çok uygun fiyatlarda güzel paketlerimiz var ve bunun haricinde ayrıyeten, eee, çok özel ürünlerin bulunduğu, mesela gerçek incilerden üretilmiş yemek takımları, gerçek incilerden üretilmiş kahvaltı takımları, özel çelik, üç yüz on altı çelik diye geçiyor bu uzay mekiklerinde falan kullanılan çeliklerden üretilmiş çatal bıçak kaşık takımları, çelik tencere takımları elli yıl garantili. E, granitlerde gerçek elmas kristallerinden üretilmiş ve bu sayede on yıl garantili e, granit tencere takımlarımızın bulunduğu ve kalitesine göre çok uçuk fiyatların olmadığı makul fiyatlarda çeyiz paketlerimiz var. Ayrıyeten tekstilde de bütün yatak odası ihtiyaçlarını ve banyo ihtiyaçlarını hepsini A'dan Z'ye tamamlayıp bir fe-, e, bir fiyatta hepsini çıkarabileceği güzel paketlerimiz mevcut. Ee,
Ki kampanyalarımızdan bahsettik. Özellikle uygun fiyatı burada belirttik, üstünde durduk. Peki biliyorsunuz ki sizin sektörde, her sektörde olduğu gibi kalite çok önemli. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
E, mağazamızda bizim için en önemli şeylerden birisi zaten kalite, müşteri memnuniyeti, geri dönüşlerde çok memnun müşterilerimizi gördüğümüzde biz çok mutlu oluyoruz. Onun için en çok önem verdiğimiz şeylerden birisi zaten kalite.
Müşteri memnuniyeti firmanız adına en önemli faktörlerden biri aslında. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz, müşterileriniz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Ee, Instagram hesabımız var, Karaca Alanya, yine Facebook hesabımız var, WhatsApp'tan. Ee, biz zaten, e, Türkiye'nin tüm her yerine, e, WhatsApp'tan görüntülü ürünleri beğendirerek müşterilerimize, Türkiye'nin her yerine kargo imkanımız da var. Özellikle bu, bu çeyiz paketlerinde, e, müşterilerimizden de çok güzel geri dönüş alıyoruz bu konuda. WhatsApp numaramızdan, Instagram hesabımızdan, Facebook hesabımızdan bize her şekilde ulaşabilirler.
Yani sadece Alanya'daki müşterilerinize Türkiye geneline hizmet verdiğiniz için aslında büyük bir kitleye hitap ediyorsunuz burada. Ve aynı zamanda tüm ürünlerimizi Instagram'ımızdan görüntüleyebiliyorlar ve orada adres bilgilerimiz ve telefon bilgilerimiz de mevcut. Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz Merve Hanım. Artık kapanışa doğru geçmek istiyorum. Son olarak buradan izleyicilerimize, müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Eee, ben son olarak şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Ben ka-, eee, sattığım ürünlerde en çok, eee, gurur duyduğum, sevdiğim Karaca'nın bir özelliği var. Eski değerlerimizi, Osmanlı'dan kalma değerlerimizi, bakırlar olsun, hem lezzet hem sağlık açısından, eee, Selçuklu desenleri olsun, eli belinde motifi, lale şeklindeki Selçuklu desenleri, Mayıs serisi. Bunları hep günümüzde çok güzel bir şekilde uyarlayıp, e, günümüzde yaşatıyorlar ve ben bunları satmaktan hem tekstilde hem, e, mutfakta bunları tanıtıp herkese satmaktan çok gurur duyuyorum. Onun için burada çalıştığım için çok mutluyum. İnşallah müşterilerimiz de her zaman mutlu olur, <laughs> beğenir. Bütün takipçilerimizi ve bütün izleyicilerimizi mağazamıza bekliyoruz. Sizlere, e, hizmet vermeye devam edeceğiz. Takipçilerimizi ve bütün izleyenlerimizi mağazaya bekleriz. E, size en iyi şekilde, en güzel şekilde hizmet vermekten gurur duyuyoruz. İyi günler.
Merve Hanım'a verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.